Sevgiler çiçek gibidir, soldurmayalım. Umudu boşluklarla doldurmayalım. Hayat kısa, dünyanın çilesi bitmez. Yılları acılarla doldurmayalım. Hayat kısa, dünyanın çilesi bitmez. Yılları acılarla doldurmayalım. Yolumu bekle dedim, beklemedin mi? Yokluğa hasretini eklemedin mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki, sen benim bu sevgimi bilemedin ki. Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki, sen benim bu sevgimi bilemedin ki.